Yasemin?
Aa delirmiş annesi.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz Münevver Hanım? He? Ya ben canımın parçasını sana emanet etmişim. Sen Mine'yi yetimhaneye bırakmayı nasıl düşünebilirsin? Yazıklar olsun sana.
Yetimhane mi?
İnanmıyorum. El kadar çocuğu.
Ben onu bir tek burada bulamazlar diye buraya getirdim. Annemi koruyamamışsın, belki Mine'yi korursun diye düşünmüştüm. Ama sen gerçekten çok kötü bir insanmışsın. Annem ne kadar haklıymış ya.
Bak Yasemin, beni dinle.
Sus, sus. Tek kelime bile duymak istemiyorum senin ağzından çıkan. Mine'yi bekleyen tehlikenin ne olduğuna dair en ufak bir fikrin var mı acaba senin?
Yok.
Mine nerede Münevver Hanım?
Mine yukarıda. Aylarca sordum sana, söylemedin. O yüzden bilmiyorum Yasemin.
Bilmek mi istiyorsun? Söyleyeyim o zaman. Babam olacak o alçak hapisten çıktı. Kaçak yani. Onların peşinde. Benim de, Mine'nin de, annemin de peşinde. Bulursa onları öldürecek. Oldu mu? Mutlu musun şimdi?
Ne diyorsun sen Yasemin? Kaçak da ne demek? Halil, Yasemin ne diyor? Senin bundan haberin var mıydı?
Ya sen ne sanıyordun Münevver Hanım? Kardeşimi niye senin yanına bıraktım sanıyordun? Ha benim aklıma gelmedi yani yetimhane fikri, öyle mi? Ben buraya adım atmayacağımı yemin ettiğim bu konağa ben kardeşimi niye emanet ettim? Çünkü mecbur kaldım. Bir tek onu burada bulamazlar diye buraya getirdim ben. Sen Mine'yi nasıl yetimhane? Ölürüm de izin vermem ben buna. Anladın mı? Ölürüm de izin vermem ben buna.
Yasemin dinle beni, sakin ol. Sen ölürüm de izin vermem diyorsun. Ben öldüm mü ki Mine'yi yetimhaneye göndereyim?
Ama Burak bana... Sen bana dedin ki...
Babaannemi dinle Yasemin. Sakin ol. Mine'nin hiçbir yere gittiği yok. Merak etme.
Seni buraya getirmek için söyledim. Yoksa ben Mine'yi hiçbir yere bırakamam.
Siz bana oyun oynuyorsunuz yani. Öyle mi Burak?
Abla.
Mine.
Ablacığım. Seni çok özledim abla.
Bir tanem, ben de seni çok özledim.
Canımın canları. Hanımım çok şükür. O Yasemin. Bu Yasemin miymiş?
Evet. Oh.
Sen de mi biliyordun?
Benim için geldin değil mi?
Evet bir tanem, seni çok özlediğim için geldim ben.
Münevver Hanım, biz müsaade isteyelim.
Seninle yarın konuşacağız Ali. Müsaade sizin.
Gitmeyin Halil amca. Burak abi hani sana demiştim ya ablamı sen bulacaksın diye. Bak ablam burada işte. Seni tanıştırmayı çok istiyordum. Bu da benim Burak abim.
Evet Mineciğim. Siz şimdi biraz baş başa vakit geçirin. Hem abla kardeş hasret gidermiş olursunuz. Belki okulda yaptığın resimleri de gösterirsin ablana ha?
Biliyor musun abla, ben okulda bir sürü resim yaptım. Öğretmenim dedi ki ailenizin resmini yapın dedi. Ben de seni, beni, annemi ve anneannemi yaptım.
Ne oldu abla? Neden ağlıyorsun? Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa?
Hayır bir tanem, çok sevindim. Ben mutluluktan ağlıyorum. Seni çok özledim ya, ondan.
Hadi gel sana resimlerimi göstereyim.
Tamam. Bakalım.
Biliyor musun abla? Bu bizim aile masamız. Bu tabaklarda aileden olmayan kimse yemek yiyemiyor. Ama sen yemek yiyebilirsin. Çünkü sen ailedensin. Değil mi anneanne? Ablam bu masada bizimle yemek yiyebilir.
Tabii Mineciğim.
Bir tabak daha getireyim. Acıkmışsındır kızım.
Aa, yok yok, teşekkür ederim. Hiç aç değilim.
Acıkınca yersin ablacığım. Bana sürpriz yapmak için mi geldin?
Evet bir tanem. Senin için geldim.
Ablan seni çok özlemiş. Sen de onu çok özlemiştin değil mi Mine?
Hem de çok özledim.
Bizim ablanla konuşmamız, yanlış anlaşılan bir durumu düzeltmemiz gerekiyor. O konuyu konuşmaya hazır mısın Yasemin?
Hiç gerek yok Münevver Hanım. Benim zaten gitmem gerekiyor.
Gitme abla, ne olur benimle kal bu gece.
Ama Mineciğim, benim şimdi gerçekten gitmem gerekiyor. Bir daha geleceğim. Söz veriyorum sana.
Ama daha annemizin odasını görmedin. Ben orada uyuyorum. Hani annem anlatıyordu ya, odamın penceresinden ağaçlar görünüyor diye, insanları izliyorum diye. Ben hepsini gördüm. Sen de gör lütfen. Hadi gel. Hem annemin eşyalarını da görürsün. Anneannem hepsini saklamış.
Ay sen de iyice sulu göz oldun emektar.
Hanımım ben ağlamayayım da kim ağlasın? Yıllardan beri beklediğimiz gün geldi işte. Bakın iki torununuz da yanınızda, sizinle birlikte. İnşallah en kısa zamanda Pakize'me de kavuşuruz.
Kızım, torunlarım tehlikede. Yasemin Mine'yi o adamdan korumak için bırakmış buraya.
Allah korusun hanımım. Ya şuncacık masum çocuktan ne ister bir insan? Nasıl bir kötülüktür bu böyle? Ne yapacağız hanımım ha?
Kızım, torunlarım için ne gerekiyorsa onu.
Biliyor musun abla, ben geldiğimde bu kapı kilitliydi. Anneannem içeri girmeye izin vermiyordu. İçeri girenlere de kızıyordu. Ama benim girmeme izin verdi biliyor musun? Sonra ben girdim içeri, o da aynı annemiz gibi kokuyordu abla. Gelsene abla. Bu oda aynı annem gibi kokuyor değil mi?
Evet bir tane. Tıpkı annem gibi kokuyor.